Evet sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, kıymetli abonelerimiz. Şu anda Balıkesir Bandırma yirmi beş kilometre, ya da yirmi kilometre, Bandırma yirmi beş, Erdek sahile yirmi, ee, Manyas Kuşcenneti Göle, gördüğünüz göle sadece iki kilometre mesafede bin altı yüz yetmiş beş metrekare köy evi tapulu bir yerimizin çekimine geldik. Şöyle mahallemizin sıfır noktasından mahallemizin görünümünü, Manyas Kuşcenneti Gölümüzün manzarasını ve mahallemizin doğasını, çevresini size şöyle bir kısa video olarak çekmek istedim. Mahallemizde kuru tarımla geçinir. Buğday, yulaf, arpa gibi e, mahsuller ekilir. Çeltik ekimi, yani pirinç ekimi olmaz. O yüzden burada sinek olmaz değerli izleyiciler. Ve mahallemiz sahile, denize yakın olduğu için harika bir deniz havası, temiz havası suyuna sahip bir mahallemizdir. Görüldüğü gibi de Manyas Kuşcenneti göl manzarasına da hakim bir noktada bin altı yüz yetmiş beş metrekare bir yerimizi çekeceğiz şimdi. Şimdi arsamıza doğru ilerliyoruz sevgili takipçilerimiz. Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Görmüş olduğunuz alan bin altı yüz yetmiş beş metrekare köy mücavir alanları içerisinde tapuda kargir ev geçen, tapuya kayıtlı, belediyeye kayıtlı bin altı yüz yetmiş beş metrekare köy evi tapulu bir arsamızın başındayız şu an değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi arsamızın içerisinde yıkık dökük harabe bir ev var. Bu evi niye çekiyorum sizlere? Bu evi çekme sebebim değerli izleyiciler, bu evin olması size aşağı yukarı yaklaşık on beş bin lira gibi e, plan, proje, ruhsat masraflarından kurtarıyor. Niye? Buraya sadece bir tadilat projesi çizdirip Elektriğimizi bağlatıp buraya yüzde ellisini aşmamak şartıyla buraya ama tek katlı ama iki katlı evimizi yapabiliriz değerli izleyiciler. Arsamızın konumu gördüğünüz gibi köyümüzün, mahallemizin en üst noktasında, zirve noktasında, tepe noktasında ve tamamen karşıdaki Manyas Kuş Cenneti'ne, göle hakim, göl manzarasına hakim, köyün manzarasına hakim bir noktada değerli izleyiciler. Şimdi arsamızın diğer kısımlarını hep birlikte gezelim ve videomuza devam edelim. Evet sevgili Demirelli Emlak izleyicilerimiz, takipçilerimiz, arsamızın şu an üst noktasındayız. Yani köy tarafından ya e, giriş kısmındayız. Arsamız iki konumda da iki cephesi de yola bakıyor. İki tarafından da gelebilirsiniz değerli izleyiciler. Tabii ki yıllarca boş kaldığı için bakımsızlıktan otluk çalılık olmuş. Buraya bir kepçe getirip bir gün burada kepçe çalışması yapıldığı takdirde burada çok güzel bir yer çıkar değerli izleyiciler. Bakın içerisinde çok bir, iki, üç, dört, beş tane, yanlış saymadıysam beş tane badem ağacı var değerli izleyiciler. Evet, beş tane badem ağacı, ee, incir ağacı, dört tane zeytin ağacı ve bu da yanılmıyorsam meşe ağacına benziyor. Ama yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ihlamura da benzettim. Yani içerisinde beş altı tane de zeytin, incir, e, aşağıda bir şeftali ağacı gördüm. Badem gibi e, çeşitli meyve ağaçlarımız da var değerli izleyiciler. Dediğimiz gibi arsamız tam mahallemizin üst noktasında, tamamen karşıdaki doğa manzarasına, yeşilliğe hakim, muhteşem bir konumda bir yer değerli izleyiciler. Ama tabii ki dediğim gibi önce buraya bir kepçe getirip güzelce bir temizlik yaptırıp arsamızı meydana çıkarıp ondan sonra da içerisine harika bir villa tarzı Manyas Kuş Cenneti'ne, göl manzaralı, mahallemizin e, manzarasına hakim, karşıdaki doğaya, yeşilliğe hakim noktaya, buraya çok güzel bir evimizi yapabiliriz sevgili takipçilerimiz. Bakın arsamızın burası sınırı bu şekilde, gördüğünüz gibi harika bir manzarası, harika bir doğası var. Bu mahallemizde çeltik ekimi, yani pirinç ekimi yoktur sevgili takipçilerimiz. Burada pirinç ekilmiyor. Yani sinek olmaz burada. Ve burası Gönen ilçe merkezine yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre. Bandırma'ya aynı, Erdek'e aynı. Yani Gönen, Bandırma, Erdek e, üçgeninde tam ortasında bulunan bir noktada bin altı yüz yetmiş beş metrekare bir arsamız var burada değerli izleyiciler. Hatırlarsınız, izleyenler hatırlayacak. Hemen yan tarafta bir yer çekmiştik bakın.
Geçen videolarımızda hemen onun yanı başı sevgili takipçilerimiz. Ve şu gördüğünüz tuğlalı olan yer sınır noktası, bitiş noktası. Bu şekilde devam ediyor. Arkada videomuzun başında çektiğimiz eve kadar gidiyor. Ve arka cephesi de yol değerli izleyiciler. Ön cephesi de yol. Bu görmüş olduğunuz yolumuz resmi kadastro yolumuz. Bakın değerli izleyiciler, resmi kadastro yolumuz. Bu yoldan bu şekilde geliyoruz. Köy ana asfaltına çıkıyor. Bakın. Köy ana asfaltına. Şu karşıdaki istikamet Gönen istikameti. Bakın değerli izleyiciler. Şu gördüğünüz istikamet de Bandırma istikameti. Buradan yirmi beş kilometre gittiğimiz zaman Bandırma, Erdek, kırk kilometre kadar gittiğimiz zaman Denizkent. Buradan da yirmi beş kilometre, yirmi kilometre gittiğimiz zaman Gönen değerli izleyiciler. Yani tam ortada kalan bir noktada bir yerimiz var burada değerli izleyiciler. Yerimizin elektrik sorunu yok. Su sorunu yok. Yol sorunu yok. Mahallemizin hemen, bak gördüğünüz gibi mahallemizin hemen üst noktasında. Şöyle gel oğlum. Gel böyle. Mahallemizin üst noktasında tamamen e, mahallemizin meydanına, mahallemizin görünümüne ve karşıdaki Manyas Kuş Cenneti göl manzarasına hakim noktada bin altı yüz yetmiş beş metrekare sevgili takipçilerimiz. Bakın. Manyas Kuş Cenneti göl. Çok sıcak bir bunaltıcı bir hava var. Nasıl titrek. Görüyorsunuz gölü değerli izleyiciler. Manyas Kuş Cenneti göl manzarası. Harika bir manzarası var. Harika bir havası var değerli izleyiciler. Arsamız burası. Dediğimiz gibi burada bin altı yüz yetmiş beş metrekare köy mücavir alanları içerisinde, köy mücavir alanları içerisinde yüzde elli iki kat konut imarlı, tapuda kargir ev geçen, e, ev tapulu, elektriği, su aboneliği olan, kapı numarası olan bir arsamızın çekimini yaptık sizlere. İsterseniz bu evi kaldırıp atarsınız, tekrar plan proje çizdirip e, sıfırdan buraya villa tarzı, göl manzarasına hakim noktada villa tarzı buraya evinizi yaparsınız. Ama müstakil tek katlı evinizi yaparsınız. Ya da dediğimiz gibi sadece bir elektrik mühendisiyle anlaşıp bir tadilat projesi çizdirip oradaki eski harabe evi kaldırıp tamamen Manyas Kuş Cenneti'ni gören, gölü gören noktaya, yüksek konumda bulunan zirve noktaya evinizi yapar. Bu doğa harikası yerimize sahiplenirsiniz değerli izleyiciler. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır, sıfır beş yüz kırk üç üç yüz altmış beş yetmiş altı yirmi beş numaralı telefonlardan bize her daim ulaşabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Dediğimiz gibi yerimiz Gönen, Bandırma, Erdek üçgeninde kalan Bir noktada bir yerimiz var burada. Ulaşım sorunumuz yok. Mahallemizin bakkalı var, kahvesi var, camisi var. Efendime söyleyeyim. Ee, dediğimiz gibi mahallemizde çeltik ekimi olmaz. Çeltik ekimi olmamasının olmaması güzel bir şey. Niye? Gördüğünüz tamamen güzellikler, yeşillikler. E, buğday, arpa, yonca, yulaf gibi kuru tarımla geçinen bir e, bölge burası. Sinek olmaz. Buranın en güzel tarafı da sevgili takipçilerimiz denize yakın olması, yüksek noktada olması, Bandırma sahiline, Erdek sahiline yakın olması. Şu an bile böyle e, o kadar bunaltıcı bir sıcak olmasına rağmen hafiften böyle içini serinleten, böyle yüzüne böyle hafif bir e, üfürtü gelen, serinleti gelen bir havası var burada. O yüzden devamlı estiği için de, hani çeltik ekimin yok zaten de devamlı esinti olduğu için de burada bunaltıcı bir hava yok ve e, sinek de olmaz değerli izleyiciler. Malum sinek kuytuyu sever, e, pus yaslı ortamı sever. O yüzden tamamen havadar konumda, sahil, denize yakın, Manyas Kuş Cenneti'ne, göle, göl manzarasına hakim noktada bir yere sahip olmak istiyorsanız ve bu tarz yerlerimizi izlemek, görmek istiyorsanız Gönen Demirelli Emlak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyiciler. Burasının fiyatı yetmiş yedi bin lira sevgili takipçilerimiz. Siz de bu yeri almak istiyorsanız, böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz değerli izleyiciler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, bizimle kalın sevgili takipçilerimiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.